Hatay İskenderun acilden böyle sancılı bir şekilde çıkartıyorlar beni. Hatay İskenderun acil servisine bir aydan beri geliyorum. Tamam oğlum, tamam. Bir aydan beri geliyorum.
Allah'ım Allah.
Nakil olmak istiyordum. Bir aydan beri böyle beni sürekli kan alıp evime gönderiyorlar. Yatırmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yardımda bulunmuyorlar bana. Bana yardım etsinler.
Konuşun.
Ne olursunuz bana yardım edin. Dört aydan beri bu acıyı çekiyorum. Annemin babamın gözünün önünde eriyip gidiyorum. Ne olursunuz. Allah rızası için bana yardım edin.
Yani gelin geçse de sizinle
Kimsemiz yoktur bizim.
Beni götürmeye.
Hastalığım şu anda ilerleme durumunda. Karaciğer nakli olacak. Bir an önce devlet büyüklerimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Sağlık Bakanlığımızdan yardım istiyorum. Bir an önce yardım etsinler.
Ağlama ama.
Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Gitgide eriyorum. Kimse... Cuma abi ben konuşamayacağım. Ya ben sağlıklıydım. yüz on kiloydum. Şu anda altmış beş kiloya kadar düştüm Cuma.
Evli misin?
Çalışıyordum. Çalışıyordum, evime ekmeğimi getiriyordum. Evliyim. Üç seneden beri evliyim. Üç seneden beri eşim bana bakıyor. Ondan başka annem, babam, o eşim, başka bakan kimse yok. Bir an önce sağlığıma kavuşayım.
Nerede olacaksın ameliyatı?
Adana Malcan, Çukurova Üniversitesi.
Niye olamıyorsun şu anda? Sorun ne?
Şu anda koronavirüs yüzünden organ nakli bölümü servisi kapalı olduğundan dolayı olamıyorum.
Ben dört aydan beri çocuğumu yanıma getirdim. Kimse bakanı yok. Ben merdiven temizleyerek çocuğuma bakıyorum. Gözümün önünde eriyor, akıyor. İçin için ben de eriyorum. O eridikçe ben de eriyorum abim. Yapacak bir şeyim yok benim çünkü. Herkesten yardım istiyorum büyüklerimden, başımdan.
Her Cumhurbaşkanımdan yardım istiyorum. Sağlık Bakanlığımdan yardım istiyorum. Sadece bu. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok. Şu an bile idrarından kan geliyor. Şu an bile idrarından kan geliyor. Götürüyor, ilaç alıyorlar, kan alıyorlar, ilacı veriyorlar, geri gönderiyorlar. İlacı veriyorlar, geri gönderiyorlar bizi. Hiçbir tedavi yok. Bari bu kadar hasta, hastaneye alın. Müdahaleyi orada yapın. Orada yapın ki benim de çocuğum göz altında alsın ki ben de rahatlayayım, içim rahatlasın. Ben beli kırık merdiven temizleyerek ben çocuğuma bakıyorum. Beli kırık merdiven temizleyerek çocuğuma bakıyorum ben. Allah'tan başka dileğim yoktur. Sadece yardım istiyorum.
Ben öncelikle Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, bütün devlet büyüklerimizden bu organ nakli için yardımlarını bekliyorum. Çocuğum günden güne eriyor. Ben artık dayanamayacak hale geldim. Bir an önce sağlığına kavuşsun. Biz de huzur içinde yaşayalım. Hastaneye götürüyorum. Kanı düşük diyorlar. Sürekli kan alıyorlar. Bir serum geri gönderiyorlar. Çocuğum çok perişan halde. Sayın Cumhurbaşkanım, bütün e, karaciğer bulundu. Sadece ameliyat olmasını istiyoruz biz. Bir an önce ameliyat olup sağlığına kavuşmasını istiyoruz.
Ben de gidersem zaten benim çocuğum biter biter. Ben içeride yaşlı bir kadına bile bakıyoruz biz. Şu an şu içeride yaşlı bir kadın, doksan yedi yaşında. Ona bile bakıyoruz biz yani.
doksan beş yaşında annem var. Ayrıyeten buna da ben bakıyorum. Altını, üstünü, bütün şeyler, ihtiyaçlarını ben karşılıyorum. Onu da geçtim. Bir an önce oğlumun sağlığına kavuşmasını istiyorum.